الحمد لله الحمد لله الذي يرضى لنا دين التوحيد ويكره القيل والقال، ونهينا عن إضاعة ما بأيدينا من الأموال. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي بين لنا طرق السعادة بالأقوال والأعمال. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الذين هم نجوم الاهتداء في خير الحال. يا عباد الله، اتقوا الله وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Bilmem çok düştü.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Abi zirve sonuna kadar açmışlar zaten. Abi baktırmıyorum.
صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى مسجدا لله بنى الله له في الجنة مثله. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Pek aziz ve kıymetli kardeşlerim, Cumamız mübarek olsun. Bugün Ayasofya'nın kubbelerinde yeniden tekbir, tehlil ve salavatların yankılandığı, minarelerinden ezan ve selaların yükseldiği gündür. Evladı Fatiha'nın hasreti, Ulu Mabedin sessizliği sona eriyor. Ayasofya Camii Şerifi bugün yeniden mümin ve muvahhid cemaatine kavuşuyor.
Bizleri böyle şerefli ve tarihi bir günde bir araya getiren Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Konstantiniye mutlaka fetholunacaktır. Onu fetheden komutan ne güzel komutandır ve o asker ne güzel askerdir buyurarak fethi müjdeleyen Resul-i Ekrem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Bu müjdeye nail olma aşkıyla yollara düşen İstanbul'un manevi mimarı Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri başta olmak üzere ashab-ı kirama, onların kutlu izinden gidenlere, Anadolu'yu bize vatan eylemiş, korumuş ve emanetmiş olan bütün şehit ve gazilerimize selam olsun. Çağının en gelişmiş teknolojisini üreten, gemilerini karadan yürüten, Allah'ın izni ve inayetiyle İstanbul'u fetheden, sonra da bu aziz şehrin tek bir taşına bile zarar gelmesine izin vermeyen o genç ve dirayetli padişaha, Fatih Sultan Mehmet Han'a selam olsun. Ayasofya, asırlar öncesinden gelen gül rengi bir muştudur. Ayasofya, fethin nişanesi ve kıyamete kadar cami olması kaydıyla onu vakfeden Fatih'in emanetidir. Bu nadide emanetin cemaatine kavuşması için dünden bugüne canla, başla emek veren büyüklerimize, ilim ve fikir insanlarımıza, irfan ve ihsan öncülerimize, tüm kardeşlerimize selam olsun. Aziz müminler, Ayasofya'nın yeniden ibadete açılması, beş asır boyunca cami olarak müminleri bağrına basan mukaddes bir mekanın asli vasfını kazanmasıdır. Ayasofya'nın yeniden ibadete açılması, başta Mescid-i Aksa olmak üzere yeryüzünün bütün mahzun ve mazlum mescitlerinin ümide kavuşmasıdır. Ayasofya'nın ibadete açılması, temeli tevhid, tuğlası ilim, harcı erdem olan medeniyetimizin yükselmeye devam edişidir. Kıymetli Müslümanlar, bizim medeniyetimiz cami merkezli bir medeniyettir. Camilerimiz birlik ve dirliğimizin, ilim ve irfanımızın kaynağıdır. Yüce Rabbimiz cami ve mescitleri imar edenler hakkında şöyle buyurmaktadır.
Allah'ın mescitlerine ancak Allah'a ve ahiret gününe iman eden, namazı dosdoğru kılan, zekatı veren ve Allah'tan başkasından korkmayan kimseler imar eder. İşte doğru yolda oldukları umulanlar bunlardır. Bir caminin yapılması ve varlığının korunması için gayret gösteren kimseleri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennetle müjdeler. Her kim Allah için bir mescit bina ederse Allah da ona cennette bu mescidin benzeri bir köşk bina eder. Aziz Müslümanlar, şimdi bize düşen birlik ve kardeşlik şuuruyla camilerimizi canlı tutmaktır. Camilerimizi hayatımızın merkezine almaktır. Kadınıyla erkeğiyle, çocuğuyla genciyle, yaşlısıyla camilerimizde olmak, camilerimizle hayat bulmaktır. Ayasofya Camii Şerifi'nin ifade ettiği ulvi anlamlara sahip çıkmak için daha büyük bir inanç, azim, kararlılık, heyecan ve özveri ile çalışmaktır. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi, elhamdülillah. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne kemâ emar. Ve eşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke lehu ikrâran bi rububiyyetihi ve irgâmen limen cehade ve kefer. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu seyyidül beşer. Mettasalet aynun binazar ve semi'at udunun bi haber. İbadallah, ittakullâhe fîmâ emar ve entehû ammâ nehâ anhu ve zecer. Ve'lemû ennekum beyne yedeyillâhi mevkûfûne ve bi'a'mâlikum muhâsebûn ve alâ rabbil izzeti setü'radûn feseya'lemullezîne zalemû eyye munqalebin yenqalibûn.
وَاعْلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ تَعَالَى صَلَّى عَلَى نَبِيِّهِ قَدِيمًا وَأَمَرَ بِذَٰلِكَ إِرْشَادًا وَتَعْلِيمًا فَقَالَ تَعَالَى وَلَمْ يَزَلْ قَائِلًا عَلِيمًا إِنَّ اللّٰهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن الأربعة الخلفاء سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وبقية العشرة المبشرة وآل بيت المصطفى وعلى الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Ecdadın emanetlerini koruma kudretini, iradesini bizlerden alma ya Rabbi. Ya Rabbi bizlere dünya ve ahiret güzellikleri ihsan eyle. Her türlü kötülükten, nefsani, şeytani, semavi, arazi belalardan, musibetlerden hifz-ı himaye eyle. Şüphesiz lütfeden, koruyanların en yücesi ve büyüğüsün sen, büyüğü sensin Allah'ım. Dualarımızı kabul eyle. İbadetlerimizi makbul eyle ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Ey Allah'ın kulları, Allah adaletli olmayı, iyilik yapmayı, yaptığımız işi iyi yapmayı, çevremizi koruyup gözetmeyi emrediyor. Her türlü çirkinliği, fenalığı, edepsizliği, hayasızlığı da yasaklıyor. O düşünüp tutasınız, tutabilelim diye sizlere bizlere böylece öğüt veriyor.